Kimse Guddan'ın yüzüne boya sürmedi henüz.
Boyalarla dolu bir kase taşıyor.
Angad? Vay canına Angad. Korkunun üstesinden gelmişsin. <laughs> Bu bayramı hiç unutmayacağım biliyor musun? Hadi o zaman sana da biraz boya sürelim. Mutlu bayramlar.
Vay canına. Bunun için çok uğraşmam gerekmedi. Guddan ve Akşat'ın bağı arasına üçüncü bir kişi sokmak bile yetiyor. Guddan üçüncü kişiyi yanına alırsan bağına ne olacağını şimdi anlayacaksın. Birinin çiftin arasına girmesi kolaylaşır. Ve Akşat bu üçüncü kişiyi senden daha çok seviyor Guddan. Guddan bekle de gör. Bağınızı bozmak için Angad'ı nasıl da kullanacağım. Şimdi sıra bende Guddan.
Bugün Akşat'a boya sürmezsem olmaz. Ama nerede bu? Akşat! Dinle beni. Akşat dinle beni. Dur dedim. Angad Holi oynayarak korkusunun üstesinden geldi. Şimdi sana boya sürmem lazım. Dinle beni. Sana boya süreceğim dedim.
Bu da ne? Ne yaptın? Boyayı düşürdün. Bay Cindal'ın sana boya sürmesini istedin, öyle değil mi Guddan? Herkesin önünde bana hakaret edip vurduktan sonra kaçabileceğini mi sandın Guddan Cindal? Henüz benim hakkımda bir şey bilmiyorsun sen. Bir şeyi yapmaya karar verdiğimde yapıldığından emin olurum. Görüyorsun Bay Cindal seninle holi oynamakla ilgilenmiyor. İzin ver dileğini yerine getireyim. Holi oynamak istemiyor musun? Hadi holi oynayalım Rocky tarzında. Bu arada burada bizi kimse durduramaz.
Sen... Rocky, bırak beni. Bırak kolumu.
Hiç bu kadar aşağılanmış hissetmemiştim. O yüzden bugün sana kimsenin yapmadığı bir şey yapacağım. Ne oldu, korktun mu? Sakin ol. Hayatın boyunca beni unutamayacaksın.
Rocky dur. Hayır.
Ben yengelerimle holi oynamayı bitirdim. Şimdi sıra kayınvalidemde.
Rocky yaptığın şey doğru değil ama lütfen bırak beni.
Guddan Cindal, bana hakaret ederken bunu düşünmeliydin.
Rocky bırak beni.
Rocky lütfen bırak da gideyim ne olur.
<laughs>
Rocky lütfen bırak da gideyim lütfen.
Ah!
Anne, Ece!
Akşat!
Guddan, canım.
Durga, bir şeyler yap.
Ne yapıyorsun Akşat? Kes şunu! Ölecek!
Ölmeyi hak ediyor. Kardeşine Guddan'a ne yapmak istediğini söyle. Söyle ona. Söylesene!
Evet! İtiraf ediyorum.
Evet, ona dokunmaya çalışıyordum. Ne olmuş yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.